Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer de villada alfabe eşya bulma oyunu oynayacağız.
Evet, kurallar neler şimdi? Bu sefer e, ben...
Yine kuralları değiştirdik.
Evet, bu sefer yine kuralları değiştirdik. Ben harf söylemiyorum. Onun yerine A diyorum. İçimden saymaya başlıyorum. Siz dur diyorsunuz. Nerede durursam o harf olacak.
Evet, sırayla dur diyeceğiz biz.
Ve dışarıya, havuza, bahçeye falan çıkmak yok. Yasak. Tamam mı?
Tamam, sadece içerideyiz.
Evet, bundan sonra da sadece dışarıda, havuzun orada, bahçede bir tane de alfabe challenge videosu çekebiliriz tabii istek geldiği sürece. Evet, hazır mıyız?
Küçükten büyüğe dur diyelim o zaman. İlk Işıl dur desin.
Evet.
Peki o zaman şöyle yapıyoruz. Bir önceki videoda ben bir kural getirmiştim, hatırlıyor musunuz? Herkes hani özel eşyalarından getiriyordu. Bu sefer herkesin sadece istediği şeyi bu odada bulunmayan iki tane getirme hakkı var ve süre başladı.
Evet, o zaman eşyaları alalım.
Hadi bakalım ikişer tane istediğiniz şey. Gidin getirin. Işıl hadi. Evet, bu arada biz de bakalım mı? Kim ne getiriyor diye üst kata çıkalım. Evet. Bakalım kim ne getiriyor?
Bize olmak zorunda değil değil mi eşyalar?
Işıl ne getirecek? Sude ile Buse burada neler? İkişer tane. Herkes ikişer tane istediği şeyi. Tabii farklı harfte yapın bence yani. Olur ya, belki sayarken onlar çıkar. Işıl sen ne arıyorsun? Bakalım. <laughs> Tamam, gözlük kutusu, anladım. Peki başka?
Bakıyorum.
Dur bakalım Sude ile Buse'ye bakalım. Evet, buldunuz mu siz kızlar? İki tane.
Göstermem, şu an göstermem.
Aşağıda mı gösterelim diyorsun? O zaman Aslı'ya koşarak gidelim. Aslı iki tane bakalım ne bulmuş. Aslı, buldun mu iki tane şey? Ne buldun? İkisi de mi parfüm Aslı? P.
Parfüm ve vücut spreyi.
<laughs> Yani bak onu bence vücut spreyi V olabilir. Yani vücut spreyindeki S olabilir. Sprey olabilir sadece. Sprey de diyebilirsin. Parfüm diyebilirsin. Hadi bakalım.
Kendi eşyam demedi ki babam. Herhangi bir eşya.
Evet evet, herhangi bir eşya. Yani iki tane ama tabii. Işıl iki tane ne getirdin? İçinde ne var onun?
Açamadım dur.
Göremedik. Ben de onu bir tane getirdim.
Evet, ben getirdim.
Aa, anahtar.
Sen niye onu
Evet.
Tut.
getirdin?
Yani.
Tamam.
İnanmıyorum.
Koyun buraya.
Ben bir fırça getirdim.
Buraya koyun.
Bir de boncuk,
O da fırça getirmiş.
Fırça ve cüzdan. E bunlar aynı
taş, kalp.
Tamam,
Her şey olabilir
şeyler.
koyun buraya. Koyun buraya.
bu.
Bunlar aynı şeyler.
Tamam ben...
He, bu arada ben bunu dışarıda bahçede buldum. Kimin bu kolye ucu?
O kolye ucu değil, benim terliğimin ucu.
Onu hiç bilmiyorum.
<laughs>
Ben de parfümle vücut spreyi getirdim. Sprey de olabilir sadece.
Evet, bırakalım şimdi burada. Olabilir ya, belki o harflere denk geliriz yani. Hazır mıyız kızlar?
Evet.
Evet.
Ne oluyor ben bilmiyorum ki. Sen bir harf söylüyor, herkes koşturmaya başlıyor. O harfe başlayan bir şey mi?
O harfle başlayan, o harfle başlayan herhangi bir şey arıyorsunuz, buluyorsunuz, tamam mı?
Evet, ilk kim bulacak? Ama ilk kim bulacak önemli olan. Dokunuyorsun.
Biz bunu çok değişik kurallarla yaptık. Bir kere ne yaptık biliyor musun hatta?
Mesela tam dedim ki kelebek olabilir K.
Bir harf söyledik, o bir harf söyledik, o harfle biten eşyayı bulma, o daha zordu. Hatırlıyor musun?
Evet, biz Işıl'la oynadık.
Evet, hazır mıyız şimdi? Ben A diyorum.
Işıl dur diyecek. Hazırız.
Işıl mı dur diyecek önce?
Aha.
Evet.
A.
Dur.
Yumuşak G.
Güzel.
Allah kahretsin.
Vallahi bak, vallahi yemin ediyorum yumuşak. Şaka falan yapmadım ha, yemin ediyorum yumuşak G'de durdu.
Ben böyleyim.
<laughs> A.
Devam edin.
Dur.
I. I.
Işıl.
I. Hayır. Bak şunu da söyleyelim. Kendi vücudumuzdan mesela S, saç öyle bir şey yok, tamam mı? Kendi vücudumuzdan hiçbir şeye dokunamıyoruz.
Işık. Öyle bir şey yok.
Hayır. Işık.
Ben de yapmıştım onu değil mi amca?
Işık. Işık bir nesne değil, tamam mı? Dokunulabilir, hissedilebilir bir şey olması lazım yani. Elle dokunulabilir şeyler. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. I'la, I'la ne? Ispanak olsaydı olabilirdi mesela ama yok değil mi evde ıspanak? <laughs> Aa, Işıl bir yere gitti.
Buldum bir şey.
Aklına ne buldun?
Islak bez.
Islak. <laughs> Ya.
Islak mendil aramaya gidiyordum ben de.
Ben de ıslak mendil.
Aa, ıslak mendil olabilirdi ama bak. Ama ıslak bez saçma.
Ben geliyorum.
<laughs> Çabuk aşağıda onlar bakalım bulacak mısın? <laughs> Evet. Sude buldu. Sude buldu, bitti birincisi. Birincisini Sude kazandı.
Yine ben kazandım.
Islak mendil. <laughs>
Haksızlık ama ben söyledim.
Evet, söyle babacığım söylemeyecektin, koşacaktın o zaman.
Hayır, benim aklıma geldi, burada bulamadım. İnanmıyorum, tepelere çıktım ışığa. Benim odamda çekmeceme koymuştum iyi ki.
Evet, unutmayalım. Üstümüzdeki şeyler hariç, kendi vücudumuz hariç. Ne K dedik, kulak tut o zaman bitsin. Olmaz yani öyle şey, tamam.
Sude.
G göz bitsin. Olmaz öyle şey.
Şimdi Sude'de sıra.
Sen dur diyeceğim.
Burada B dedim burada.
Evet. Hazır mıyız? Başlıyorum. A.
Anahtar. He. <laughs> Evet, pardon.
Sude bitti, Z bitti.
Yok.
Baştan dönüyorsun işte bak, ne kadar durursan
Z.
Unuttum vardı.
A, sonra tekrar başlıyorsun A, B, C, C diye.
Ben şey gibi bir an sen söylüyorsun gibi
Tekrar A.
Ben A hiç gelmez.
hissettim.
Dur.
M.
Masa! Aa!
<laughs> Çok hızlı. Oo, Sude iki, herkes sıfır. Wow. Evet, en akıllımızı seçeceğiz bu yarışmanın sonunda. Tamam mı?
Ya
<laughs>
O zaman amca sen de
deneyimli kaç defa oynamış.
Hayır, o dikkatli oluyor.
gel.
Evet, bu sefer kim diyor? Buse mi diyor?
Ben diyorum.
A.
Dur.
N. N. Çok yakın durduk M'ye. N.
Ne? Ne?
N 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 N. Herkes dolaşıyor. N N N N N N N N N.
Bence nesne diye tutabilirim. <laughs>
Hayır.
Nesne. Evet evet. Çok mantıklı. Her şeyi tutabilirsin N ile o zaman.
Bekle.
Işıl bir şey mi buluyorsa? Ne buldu bakalım? Ne arıyor?
Telefonum nerede, dur.
Söyleme bu sefer, söyleme ne arıyor sana. Bak biz bilmiyoruz. Şimdi hemen bu çünkü Sude yanına damladı.
Aa bir dakika.
O uyanık o konularda. <laughs>
Telefonum nerede?
Türetmeye çalışıyorum şu an aklımdan. Türemiyor.
Hadi.
O telefonum nerede?
Ne bileyim ben senin telefonun nerede Işıl. Orada bir yerdedir veya şuradadır.
Üst katlara falan.
Burada da olabilir. Ay pardon. Oradadır yani, kesin oradadır. Başkasının telefonla olmuyor mu al, şey bulacağın şey? Ne arıyorsun ki? Ne arıyorsun ki Işıl? Anlamadım. Ne arıyorsun be?
Dur bekle, bu saniye.
Dokunulabilir şeyler olması gerekiyor Işıl. Işıl sen bıraktın galiba videoyu ama.
Hayır.
Ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
M harfiyle falan bir şeyler yazacak herhalde.
Baba baba baba.
Ha, ne oldu?
Nazar boncuğu.
Ben buldum, ben gidiyorum.
Ne oldu?
Dokundum, nazar boncuğu.
Buldum. Nemlendirici. Buldum nemlendirici.
Ona dokunamazsın.
Ya dokundum
Babacığım nesne.
Buldum nemlendirici.
işte.
Nemlendirici nereden buldun onu?
Odamdan.
Getirdim.
Aa, yukarıki kat serbest miydi?
Getirdim nane.
Hayır, Kendi odamdan dışarıdan getirdim. Kendi odamdan getirdim.
Aa, kendi odandan.
Nemlendirici.
Dur yani sen de tamam.
Çok güzel de kokuyor ya.
Bu da olabilirdi ama maalesef Aslı önce getirdi.
No, a, a.
Gittim bahçeden kopardım.
Evet. Sude iki, Aslı bir, diğerleri sıfır. Hadi gelin bakalım devam edelim kızlar.
Hadi.
Bu sefer sen mi diyorsun Aslı?
Evet.
A.
Dur.
Y.
Ya İlk ben, ilk ben, ilk ben.
Y. Bilmiyorum vallahi ilk kim
Buse,
Ben,
olduğunu.
Buse.
ben.
Buse.
Ama senin yastık nerede?
Buse.
Nerede tuttun yastığı?
Buse, Buse. Buse direkt tuttu kaldı.
Vallahi bana da Buse gibi geldi.
Bana bak nasıl tuttum.
İlk ben
Bana da Buse.
Böyle sıkı tutmuşum ki.
söyledim ama ablam tuttu.
Aa, olabilir. Tamam. Önemli olan zaten tutmak yani. Işıl da, Işıl da ıslak mendil ilk söyledi ama gittin sen aldın yani.
Bir. Hadi.
Anlatabildim mi? Evet.
Ben bir.
Bir. Aslı da bir. Sude iki. Işıl henüz bulamadı.
Sıfır.
Sıfır.
Şimdi Işıl'a döndü. Belki şansı yaver gider.
Işıl dur diyecek. Hadi.
Evet.
Işıl kendi sayısını alır.
Evet. Bakalım şimdi ne yapacağız?
Bir, iki, üç.
Başlıyorum ben şimdi. A.
Aa, dur.
J. J.
Hayatta bulamam.
Jenga.
Jacuzzi.
Aa evet evet evet. evet. Jenga. Işıl jacuzziye koşturuyordu.
Ablam iki oldu, bana geldi.
Aslında Işıl da güzel bir şey buldu ama şurada Jenga vardı. O yüzden Buse iki.
Hızlı davrandım bu sefer.
iki iki, Aslı bir, Işıl hala sıfır.
Sude.
Hazır mıyız? A.
Dur.
Ç. Ç.
Çanta!
Çiçek.
Çiçek!
A.
Ya. Ben, ilk ben.
Çanta. Çanta üç.
Cüzdan o cüzdan.
Küçük çanta bu yalnız.
Hayır.
Aa evet, o çanta değil ki.
Cüzdan.
Bana ne ya?
Çiçek. Çiçek.
Ya ben dedim ilk.
Çiçek.
Ama ama Işıl gidip tutmuştu bile galiba.
Ben dedim. Ben Hayır. Işıl söyledi, ben tuttum.
Evet, öyle bir şey yapmadım.
Ya neyse bırak Işıl'ın olsun ya.
Videoda bakın.
Tutundum.
Ben tuttum.
Tamam boş ver ya. Işıl bir, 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 iki, iki. Boş ver gel ya.
Ya Işıl'ın videoda ben çiçek diye koşturduğunu biliyorum da.
Hayır, bir kere o çanta. Ama ilk ben tuttum.
Onu bilmiyorum, onu bilmiyorum.
Tamam Işıl'ın olsun. Abla, ablalık yapar bu Işıl ona.
Tamam.
Tamam hadi. Bir sayımı feda ediyorum.
O zaman Işıl bir, Aslı bir, Sude iki, Buse iki.
İki iki. Ben ikiyim.
Evet, böyle bunu bunu çanta yerine mesela bavul diyerek de alabilirdin.
Şimdi ben dur diyeceğim. Cüzdan.
Küçük bavuldu falan diye. <laughs>
Para bavulum. <laughs>
Kedimin bavulu.
Evet, mantıklıymış.
Hadi.
Pamuğun, pamuğun eşya bulamadılar.
Kimde sıra, kim dur diyor bana?
Ben.
A.
Suda demiyor mu?
Dur.
O. O.
Oje.
Yok artık ya.
O. O.
Bence o içinden saydı seninle beraber.
Ya ama benim ne kadar hızlı saydığımı bilemez ki. Bu arada ama hemen başladığım gibi dur deseniz mesela A'ya hiç sıra gelmeyecek mi? B'ye hiç sıra gelmeyecek mi?
Başa
Ben C'ye geldim.
Hayır ama sıfıra
döneceksin işte.
Ben dönüyorum ki.
döneceksin.
Işıl biraz önce bayağı bir uzattı mesela. Orada başa dönmüştüm ben.
İşte.
O şans.
Evet. Şimdi sıra kimde?
Bende.
Ablam üç oldu ya.
Evet. Hazır mıyız?
Ben birinci olacağım. En zeki belli oluyor değil mi?
A.
Dur.
O. O, o dur dur. O, o olmuştu. O yüzden bundan sonra şöyle yapalım mı?
Aa.
Mesela çıkmıştı denirse tekrar saymayalım. Hemen bir sonraki harf olsun.
Ö.
Ö, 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 hadi.
Ö.
Ö, Ö. Ötü, ötü var orada bak.
Ben de ona baktım tam.
Ötü. <laughs> Ya bana da öyle geldi sanki ütüye gittin gibi geldi. O yüzden ötü diyorum. <laughs> Ö, ö, ö.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne? Ne buldun?
Örtü olur mu?
Evet olur.
Hayır
Örtü.
Olur.
hayır.
Olur, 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 olur.
Olur. Olur. Örtü tabii ki.
Üç oldum.
<laughs>
Sude'nin benimle kapışmaya niyeti var Sude.
Bir dakika, sizde hiç böyle bir rekabet ortamı göremiyorum.
Bir bir. Bir bir.
<laughs> Baksana bunlar aldı başına gidiyor.
Hadi.
Kaç senin?
Üç.
Senin?
Benim de üç.
Üç, üç, üç müsünüz?
Evet. Bir bir.
Işıl'ın bir, senin?
Bir.
Aslı söyleyemiyor bir diye.
Hadi Işıl.
Işıl'da sıra. Işıl sayıyorum. A.
Dur.
G. Oldu mu G?
Hayır.
Hayır.
Olmamış mıydı? O zaman G.
Göz.
Hayır, gardırop, gardırop.
Önce gözlük mü demek istedin yoksa?
Gardırop dokundu.
Evet, gardırop olur.
Aa. Dört oldu.
Bir dakika, önce önce bu gardırop mu ona karar verin.
Evet.
Ayakkabı koyma yerine gardırop deniyor mu?
Ayakkabılık. Ayakkabılık.
O etejer bir kere, etejer.
Ayakkabılık diye bir şey yok.
Ayakkabılık o.
O olmaz. Gardırop olmaz.
Gazoz.
Gazoz olur.
Gazoza dokunamaz ki be.
Almaya gidiyordum ya.
Hayır, bu şişe gazoz değil, gazoza dokunamaz. O şişe içine dokunacak, bana ne?
Nasıl? Ay o gazoz canım.
Saçmalama.
O gazoz ya.
Hayır, öyle bir şey yok.
Yok daha neler. <laughs>
O şişe bir kere, öyle bir şey yok.
Ya.
Peki kumanda oluyor mu?
Bir gazoz ama o. Oluyor, oluyor Sude.
<laughs> Kumanda.
Aa, ayağımı vurdum. Çok kötü küçük parmağım.
Üç, üç, bir, iki.
üç, üç, bir, iki.
Az bir, iki, üç, üç.
Evet, şimdi kim dur diyor bana?
Sude.
Ben.
A.
Hadi dur.
D. D. D, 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 D.
Doğru.
Yalnız o buzdolabı.
Dolap olmaz, o buzdolabı.
Bu da ayakkabı.
Dolap değil.
Ayakkabılık mı? Dolap! Dolap, dolap, dolap.
Evet, o dolap işte, o dolap işte.
Ya.
Ama lavabonun altındakiler de dolaptı bu arada yani. Tamam, buzdolabı olmaz ama burada dolu, burada bir sürü dolap vardı yani.
Evet.
Onları görmediniz hiç siz. <laughs>
Demir olabilir. Şunu bakır gel.
Üç, üç, bir, üç.
üç, üç.
Hayır, üç, üç, dört, bir.
Senin dört oldu mu?
Ben ondan öncekinde dört oldum ya.
Hayır.
Ha, bilmiyorum ben.
Gardırobu saymadık Sude.
Evet. Gardıroptan öncekinde oldum zaten.
Hayır.
Evet, Ö'de oldum örtü.
Hayır. Dört oldu mu?
Örtüde dört oldum ben.
Evet.
Üç üçtünüz, sonra dört oldu mu bilmiyorum.
dört, üç, üç, bir.
Ha, üç, dört. Aynen.
Ha öyle mi? Tamam o zaman.
Sude birinci şu anda.
Evet, hazır mıyız şimdi? Şimdi sıra kimdeydi? Sayma sıra.
Ben de amcam sayacak, ben dur diyeceğim.
Heh, tamam. A.
Dur.
K. K, K'yı dememiştik değil mi K'yı?
Hayır demedik.
Tamam, hadi bakalım. K'da K'da neler var?
Hadi.
Bunun adı ne?
Aslı hadi bakalım.
Kamera.
Oh!
Ay ya.
<laughs> Doğru. Doğru, kamera. Evet.
Ya.
Ya bu gerçi hem fotoğraf makinesi hem kamera ama F'de de olurdu yani.
İyi de sen üzerimizdekiler sayılmıyor dedin. O da senin elinde.
Aa, sizin üstünüzdekiler dedim canım. Bu da elim, elimde yani.
Ya.
Ben eşyalarınızı ve vücutlarınızı, yani vücudunuz içerisindeki şey içerisinde olmaz değil mi? Vücudunuzdaki şeylerden, organlarınızdan bahsettim.
Ben kulak diyecektim. Baba o zaman G çıktığında ben gidip ablamın gözüne dokunurum. Nasıl olsa benim değil.
Sonra gözünü çıkar. <laughs>
Evet, şimdi dur sırası bende.
Kaç, dur, kaç kaç olduk ama?
Üç, dört, iki, üç.
Tamam. O zaman şimdi evet.
Aslı ile biz kapışıyoruz şu an, başa başız.
Aslı ama A.
Dur.
H dedik mi? H.
Hayır.
H. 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 Hiçbir yerde de halı yokmuş ya. Mesela halı olsaydı olurdu. Ne var mı? Ne oldu ki? Halı mı? Yukarıda halı mı var ki? Yukarıda halı mı var? Küçük halı. <laughs> O yolluk o Sude.
Hayır olsun halı.
Allah aşkına bu halı olur mu? Yolluk bu.
Evet.
Yolluk bu, o halı olmaz. Hadi. Halı yok, bu evde halı yok bir kere. Bu evde halı yok. Aşağıdakiler buldu mu halıyı? Bakalım.
Ki ya bence bulamadılar tabii, yoksa halı şey halıyı diyorum ya, h'yi.
Bence şu hasır sayılır lan. Sayılır. Hayır. Hasır sayılır bence bu.
Hayır.
Hayır.
Ya.
Evet bakalım hasır mı Allah aşkına? Evet ha ha ha. Nasıl bulamazsınız? Aslı yine bir yerlere koşturuyor. Aklına bir cinlik geldi galiba.
Cinlik.
Odasında biliyor ya. Aslı'nın odası alt katta olunca. Evet Aslı. Ne arıyorsun Aslı? Bunlar ne Aslı? Bakıyoruz Aslı'nın çekmecesine. Evet. Bir bakalım.
Çabuk gel.
Geldim, ne oldu? Ne oldu?
Hayır. Hayvan olmaz.
Sonuçta bu bir baykuş ve hayvan.
Aa olabilir. Evet.
Olmaz.
Evet olabilir.
Olmaz.
Hayır o bir hayvan, doğru söylüyor. Hani ben önceki şeylerde e, ne demiştim?
Hayır.
Kiraz da olur, meyve de olur demiştim.
Doğru. Hayır.
Hatırlıyor musunuz?
Amca hayvan dediğin canlıdır ama senin kiraz meyve ikisi de canlı, a, bitkiye giriyor. Burada hayvan diye gösterdiği şey tamamen ottan yapılma.
Ama o bir hayvan ama. O bir hayvan ama.
Hayır amca o sayılmaz, canlı değil, yapay.
Bence de olmaz. Ben de gidip kelebeğe dokunurum, hayvan derdim o zaman.
Sayılmaz.
Olabilir de, olabilir de.
Işıl ama Aslı bir şey dedi.
Hayır hayır geldi geldi.
Sayılmaz ama havlu sayılır.
Ama ama Işıl, Işıl'a verdik.
Havlu daha geçer. Hayvan ne ya? Canlı bile değil.
Hayvan mı?
Hayır.
Gidip bahçeden böcek
<laughs>
Oynamam ki.
bulsa olurdu.
Cidden oynamam.
Ama hayvan o Aslı.
Değil.
Hayvan.
Kesinlikle değil.
O zaman bunda aranızda anlaşın puanı kime vereceğim konusunda.
Gidip bahçeden böcek bulsaydı.
Aranızda anlaşın.
Hayvan sayılmaz o.
O zaman kime verdik şimdi puanı?
Bence param bana geçmesi.
Oy birliğiyle bence havlu mu sayılır hayvan mı?
Bana.
Bence havlu.
Bence havluyu sayarlar çünkü bunun hayvan olması komik oldu.
Bence de havlu.
İyi peki o zaman kaç oldun sen?
Dört oldu. Dört dört.
dört sen, dört, üç,
Üç. İki.
İki.
iki. Hadi o zaman şimdi sıra...
Sayma sırası Işıl'da.
Sayma sırası kimde?
Işıl'da.
Işıl'da mı? Hadi bakalım Işıl.
Hadi.
A.
Dur.
O dedik mi?
Evet.
Evet.
O zaman Ö dedik. P'de sıra o zaman. P dedik demedik değil mi?
Parfüm.
Parfüm.
Parfüm olur.
Aa! Beş oldu.
beş oldu. Oo.
Ben kazanmış oldum ama.
Vallahi Sude kazandı.
P.
Doğru söylüyorsunuz.
Kaçta bitiyor?
beşte bitiyordu zaten.
Ben kazandım.
Ben ikinciyim.
Evet. Işıl iki, sen dört, sen üç.
Ben üçüncüyüm.
Ve Sude evet. Işıl,
Şaka gibi ya.
Işıl da birinci ama sonundan olsun.
Işıl ikide kaldı.
<laughs>
<laughs> Olacak. Bir de ama bundan sonraki videoda da dışarıda, havuzda, bahçede yapacağız. Onda Işıl kazanır, görürsünüz o zaman siz. Videomuzu beğenmeyi.
Evet. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Videomuza paylaşırsanız çok seviniriz.
Abone ol tuşunun yanında küçük zile basarsanız
Videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan da ilk haberdar olabilirsiniz.
Videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan da ilk haberdar olabilirsiniz.
bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.
Yukarıdan değil mi?
Evet.
Yanında çıkan videolara tıklarsanız o videolara gidebilirsiniz.
O videolara gidebilirsiniz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.